Merhaba arkadaşlar. Bugün Slither nokta io oynayacağız. İlk defa oynamayacağım, bir denedim ne bok nasıl yapılıyor diye. Hadi başlayalım. İsmimiz ne olsun? Pipi. Durun. Pipi. Pipi olsun. Başlayalım. Evet, şöyle. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Ya ben bir Agari, Agar, Agario neyse Agario'yu oynadım. Sonra Slither nokta io falan çıktı. Bunlarla hiç alakam olmadı. Bir deneyim dedim, çok güzeldi. Bağımlılık yaptı amına koyayım. Pipi ilerliyor. Pipi yavaş yavaş uzayacak. Pipi uzuyor. Hadi ye onu. Aha amına koduk onun. Pipi çok büyüdü. Pipi ortalığın amına koyacak. Pipi ortalığın amına koyuyor. Pipi kimseyi affetmiyor. Pipi. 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 Pipi siker. Çünkü o pipi. Buralar benim yerim lan, sakın ölme Pipi. Pipi. Kaç olduk? bin yedi yüz olduk. Kaç? yüz. Oo, sıralamaya seksen giremez. Girdiğimiz düşünsene. Pipi. <laughs> Türk yok sanırım sıralamada. Evet yok. Olsa kendini bellilerdi. Hop. Kesin bu The Walking Dead'den önce gelecek Slither nokta io. Ona göre. Yani The Walking Dead geliyor, haberiniz olsun. Game of Thrones falan da gelir. Öyle işte, neyse. Pipi. Hiç bu kadar yapamamıştım. Pipi coştu amına koyayım. Pipi. <clears throat> Pipi. Sakın ölme Pipi. Pipi küçük birine ölürsen anan avradını sikerim. En gıcık edici şey ya. Küçücük küçücük şeyler ölüyoruz amına koyayım. Amına koduklarım, bırakın peşimi. Ya beni yakalamaya çalışıyor da siksen yakalayamazlar. Durun şimdi. Onu kendi tuzağına düşüreceğim o orospu çocuğunu. Düşmedi. Vay. Amına kodum gitsene geri zekalı. Bari çaktırmadan şöyle daire içine alalım onu.
Sen ona git amına koyayım. Hele şükür peşimi bıraktı beyler. Hele şükür amına koyduğumun salağı. Kimseye bulaşmayacağım. Sadece sıralamaya girmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Pipi. Pipi. Bu yılan mı solucan mı? Galiba yılan. Solucan da olabilir. Ama Pipi. Çok hoş bir ismi var. Pipi. Ananı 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 sikeyim. Bir an öldüm sandım. Ödüm bokuma karıştı amına koyayım. Pipi sakin. Pipi relaxing. Ne yaptınız amına koyayım? Siktirin gidin ya. Ben kimseye bulaşmak istemiyorum amına koyayım ya. Pipi çıldırttılar. Pipi çıldırdı. Pipi çıldırdı. Pipi coştu amına koyayım. Kaç olduk? Daha çok var. Ah geri zekalı. Ye şunu Pipicim. Pipi hadi. Oh aferin. Ananı avradını sikeyim. Küçücük şeye öldüm lan. Ananı avradını sikeyim. Pipi kadar şeye öldüm. Mizah anladınız mı espriyi? Anladınız mı espriyi? Pipi pipi kadar şey öldü amına koyayım. Çük kadar şey öldük lan. Neyse tekrar doğacağız. Tekrar tekrar doğacağız. Neyse tekrar. Ananı avradını sikeyim ha. Çok güzel oldu. Bir daha siksen onu yapamayız. Kariyer rekorumu yaptım amına koyayım. Hadi pipi. Hadi pipi aşkım benim. Büyü bebeğim büyü. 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 Pipi büyüsene yavrum. Pipi büyüsene. Yerim yemem. Niye yiyeyim? Pipi ben yemem. Pipi sevmiyorum ben. Bakın şu maviliği yiyeceğim şimdi, izleyin. Ananı avradını sikeyim. Ah çok güzel oldu. Ah Pipi aferin sana. Ah Pipi. Süper Arap Nani. Aha şey bulduk. Türk var lan. Dördüncüye bakın. Süper Arap. Bakın bakın. Süper Arap Nani. <laughs> Üçüncü oldu. Hadi biz de bir sıralamaya girsek. Bu sefer gireceğim. Bu sefer gireceğim. Bu sefer gireceğim. Durun, herkesi yemeye çalışacağım bu sefer. Sıralamaya girmeye değil. Herkesin amına koymaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Genellikle büyükleri takip edeceğim. Planım süper. Gel orospu çocuğu gel. Neyse. Hiç uğraşmayalım. Şöyle hop yedik.
Ananı avradını sikeyim. Sıyrıl şuradan. Al amına koyayım. Orospu çocuğu. Ben de herkesi yemeye çalışacağım lan. Hadi lan. Pipi reis. Hadi Pipi reis. Aha bizim Türk ölmüş amına koyayım. Süper Arap Nani öldü. Alanı sikeyim. Ne oldu göremedim amına koyayım ya. Neyse devam edelim. Dün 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 dün. Durun şu renkliyi yiyeceğim. Onun ağzını yüzünü sikeceğim şimdi, izleyin. Ananı avradını sikeyim. Al amına kodumun pipisi. Bir kere büyüdük bir daha büyüyemiyoruz. Çük kafalı pipi. Amına kodumun çük kafalısı. Son üç. üç defa onu kapatacağım. Çünkü çok uzadı artık, yeter. Bir daha kendimi durduramıyorum amına koyayım ya. Çok oynayasım geliyor böyle. Çatır çutur oynayasım geliyor. Leş gibi oynayasım geliyor ya. Şu kırmızılı neyse yemeyeyim, hiç uğraşmayayım. Büyümeye çalışalım. Aha. Hadi pipim. Oh bebeğim benim. Hadi pipi büyü ya. Büyü amına kodumun pipisi. Götünü sikeyim senin pipi. Küçücük şeye yenildiydin, ananı sikeyim. İyi sıyrıldık. Bilerek sıyrılmadım ama olsun, iyi sıyrıldık. Ben masum lecini kaldırdım mı acaba? Kaldırmadım ben herhalde. Amına koyayım, rezillik olacak videoda, neyse idare edersiniz. Özür dilerim de neyse amına koyarım ha. Susun. Ben konuşuyorum. Ya sikeceğim. Tamam konuşmuyorum. Pipi hadi oğlum. Hadi pipim benim. Benim pipim o. Bakın ne kadar uzadı. Bakın pipim ne kadar uzadı. Biraz şöyle aşağılara inelim ya. Anne pipim uzadı. Pipim uzadı. Yaşasın. Hadi pipi. Hadi aşkım benim. Hadi bebeğim. Şu yeşilliği yiyelim. Amına kodum kaçmış orospu çocuğu. Sakın ah amına koyayım. İyi ölmedik. Öldük sandım. Pipi yok oldu sandım. Ama yok olmamış. Pipi yok oldu sandım. Ama yok olmamış. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oho! Pipi adamsın Pipi. Pipi dön geri Pipi. Ananı s- Pipi. Pipi amına koydu ortalığın. Pipi yemedik solucan bırakmadı. Aferin. Aferin Pipim benim. Ananı sikeyim coş şuraya koş. Koş Pipi. Hadi oğlum.
Hadi pipim benim. Oh yarasın koçuma yara anana anana. Oh be. Pipi adamdır ya. Burada karmaş oldu. Çok büyük bir karmaş oldu. Dur yukarıda yem vardır. Bak varmış. Burada ortalık elli altı. Çok büyüdük yine. Aferin benim pipim benim. Canım pipim. Ben pipileri pek çok pek çok severim. Sen bir pipi. Sen bir şey. Ne? Aha bakın bu birinci galiba. Aha bu da beni yuvarlak için almaya çalışan şerefsiz. Yuvarlak için almaya çalışan neyse. Neyse şuradan. Oh pipi uzadı. Yaşasın. Hadi pipi. Hadi oğlum. Pipi. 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 Aha orospu çocuğunun biri geldi. Anan avradını sikeyim. Küçücük şey öldüm yine ya. Ya yeter oynamıyorum ya. Evet beyler yeter amına koyayım. Çok şey oldu. Neyse bunu da burada kapatalım amına koyayım. Sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.